Üç kişiymiş efendim.
Ben Karabük Üniversitesi'nde okuyarak çalışan Tevfik Arayıcı'nın annesi Bahar Arayıcı. Benim eşim vefat ettiği için ben evlere temizliğe giderek merdiven yıkayarak oğlumu okutmaya çalışıyordum. Oğluma gönderdiğim harçlık yetersiz geldiği için oğlumu Karabük'te hem kuryelik yapıyordu hem okuyordu. Orada bir cani, alkollü caniydim. Oğlumun şeridine geçerek oğluma vurup öldürüp kaçmış, ölüme terk etmiş. Bir daha caniyi serbest bıraktılar. Sanki ödül verir gibi değil mi? Tahliye verdiler. Benim oğlumun suçu neydi? Niye öldü? Benim oğlumu oğlum için adalet isteyeyim. Tüm kuryeler için adalet isteyeyim. Tüm gençlerimiz için adalet isteyeyim. Adaletin yerini bulmasını isteyeyim. Benim oğluma öldüreni yargılanmasını isteyeyim. Ağır tutuklanmasını istiyorum. Biz gençlerimizi sokakta bulmadık.
Ben Fatih Cem Yılmaz. Yaklaşık 4 senedir bu işi yapıyorum. Yani bu iş uğruna bir sürü arkadaşımızı kaybettik. Bir sürü canımız gitti. Samet Özgürler, Ata Emre Akmanlar, Tevfik Arayıcı. Yani biz ekmeğimizin peşindeyiz. Biz öldürülmek istemiyoruz. Lütfen bizi öldürmeyin. Lütfen öldürmeyin.
Burada bulunma hedefimiz aslında bütün öldürülen kuryeler için ama bizim buradaki şu anki sorunumuz trafikte öldürülen kuryeler değil. Hunharca katledilen Tevfik Arayıcı 17 saat boyunca can çekişerek öldü. Şu an katili serbest bir şekilde dolaşıyor. Ondan sonra Emre Atan'ın da yarın cezaevi, yani mahkeme süreci başlayacak. Onun da takipçisi olacağız. Ondan sonraki arkadaşlarımızdan misal Muhammed Çetinkaya misal 12 kurşunla öldürüldü. Üzerine kurşun yağdırıldı. Ondan sonraki Samet arkadaşımız boğazı kesilerek öldürüldü. Bizim buradaki sorunumuz trafikte ölen kuryeler değil, hunharca katledilen kuryeler. Buradaki amacımıza gelirsek de adalet arayışımız devam edecek. Eğer ki bu adalet arayışında istenilen sonuç halkın kalbini ferahlatmıyorsa adalet arayışımız süresiz nöbet haline gelecek. Bunu bütün kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Öncelikle burada bizi destekleyen, bizlerle beraber motor süren bütün kardeşlerime bizi yalnız bırakmadıkları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ben burada bu açıklamayı yaparken, bu meydanda bulunurken bir kadının eşi, bir çocuğun babası ve bir annenin evladı olarak konuşuyorum. Bizler kuryeyiz. Bu hayatı sizler için kolaylaştırmaya yarayan arayıcılarız. Bizler trafikte olsun ya da kendini bilmeyen birileri tarafından olsun öldürülmek istemiyoruz. Yarınlarımızın, geleceğimizin ve çocuklarımızla geçireceğimiz birkaç günün hunharca elimizden alınmasını istemiyoruz.
Kuryeler olarak biz de bu hayatta varız. Biz de bu hayatın içindeyiz ve bizler de sizlerin içinden geliyoruz. Bizler de sizler gibi yaşamayı hak ediyoruz. Hiçbir insan 25 bıçak darbesiyle ya da son sürat gelen bir arabanın çarpmasıyla öldürülmeyi hak edecek bir tür değildir. Hiçbir insan ölümü hak etmiyordur. Hele böyle bir ölümü asla ve asla hak etmiyordur. Bizim adalet anlayışımız, adalet çabamız mahkeme süresince değil, failler cezalarını alıp hükümleri kesinleşene kadardır. Hiçbir zaman hiçbir kurye arkadaşım yalnız değildir. Biz bir topluluğuz. Biz bir birliğiz. Bizler sizlerle varız. Bizler sizlerle var olmaya devam ediyoruz. Hayallerimizi, yarınlarımızı, geleceğimizi elimizden almayın. Yaşamak istiyoruz. Ailelerimizi de yaşatmak istiyoruz. Kuryelik mesleğinin tehlikeli işler statüsüne bir an önce alınmasını istiyoruz. Haklarımızın savunulmasını ve bu hayatta varoluş çabamızın vatandaşlar ve halk tarafından görülmesini istiyorum. Öncelikle bize bugüne müsaade eden Sayın Valimiz ve Emniyet Müdürümüz olmak başında ve bize bu yürüyüşte eşlik eden ve bize koruma sağlayan bütün emniyet teşkilatına canı gönülden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.
Emre Akman. Burada. Samet Özgül. Burada. Muhammed Çetinkaya. Burada.
Arkadaşlar kaldırın yumruklarınızı. Hak! Hukuk! Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Hak! Hukuk! Adalet!